Şimdi size patlayan kağıt yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Biraz tehlikeli.
Ya oğlum seni Serdar, ver bakayım kopyanı. Ver bakayım.
Ne tatlı olmuş bu çocuk ya. Oo yanaklara bak. Gel gel bir öpeyim yanağından gel gel. Gel.
Ali Nazik. Yavrum Serdar amcam babanın arkadaşı, ver bir yanak.
Anne bu adam çok pis kokuyor. Almıyor musun kokuyu ya? Of, kötü kokuyor ya.
Hay Allah, çocuk işte. <laughs>
Olur ya, hepsi hallolur. Ah. <laughs> O ne lan? Oğlum çuval gibi düştün lan. Yığıldın biraz zayıfla, göbekten gözün önünü görmüyorsun ya.
Yürü git.
Kalk hadi, kalk.
Tamam bastın.
Elim buz kesti.
Yani ben de Evet, ellerim buz kesti.
Ellerim buz kestiydi. Başkan.
Oyun taktiğimi söyleyeyim mi?
Şuraya bakarak bir şeyler söylersen.
Oyun taktiğimi açıklıyorum.
Lütfen.
Ortadakine uçmaya çalışacağım.
Tamam.
Sonra yandakine basıp kendimi zile doğru ittirmeye çalışacağım. Planım bu.
3, 2, 1.
Yaparsın başka.